Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi bahçesine Kuruluş Günü anısına mavi ladin fidanı dikildi. 3 Nisan 1997 tarihli resmi gazetede yayımlanan Bakanlar Kurulu kararıyla kurulan 2016-2017 eğitim öğretim yılından itibaren de Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü lisans programına öğrenci alımına başlanan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Kuruluş Günü dolayısıyla fidan dikimi gerçekleştirildi. Gümüşdere 60. Yıl yerleşkesindeki fakülte bahçesinde düzenlenen etkinliğe Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Orhan Çelik, Dekanımız Profesör Doktor Zeynep Erdoğan, Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Mesut Çapa, Devlet Konservatuvarı Müdürümüz Profesör Doktor Elif Önal, akademisyenlerimiz, idari çalışanlarımız ve öğrencilerimiz katıldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin henüz genç bir fakülte olduğunu ifade etti. Sanatın hayatı güzelleştiren bir alan olduğunu, o yüzden Güzel Sanatlar Fakültesi ifadesinin kullanıldığını belirten Ünüvar, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin daha iyi imkanlara kavuşması için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini ifade etti. Fakültenin yeni yaşını kutlayan Ünüvar, ağaçlarımızın büyümesi gibi fakültemizin, bölümlerimizin, imkanlarımızın da büyümesi için daha yoğun gayret sarf edeceğiz, dedi.
Bugün gerçekten bizim için önemli ve güzel bir gün. 3 Nisan Güzel Sanatlar Fakültemizin kuruluş yıl dönümü. Ankara Üniversitesi'nde tabii 100 yılın üzerinde, 50 yılın üzerinde çok fakülte olunca genç bir, henüz olgunluk çağına yaklaşmış bir fakültemiz Güzel Sanatlar Fakültesi.
Güzel Sanatlar Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zeynep Erdoğan da bu yıl fakültenin kuruluş gününü öğrencilerle birlikte fidan dikerek kutlamak istediklerini belirtirken bu mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ettiğini dile getirdi.
Ve bizi bugünümüzde birlikte olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Fakültem ve şahsım adına. Ve bugünün anısına bu dönem 5. dönem mezunlarımız verecek Kültür Varlıkları Koruma Onarım Bölümü. Hem kuruluş günü hem de mezunlarımız birlikte, Sayın Rektörümüzle birlikte bir ağaç fidanı dikecekler.
Yapılan konuşmaların ardından üzerine Güzel Sanatlar Fakültesi Kuruluş Yıl Dönümü Anıt Ağacı yazılı plaka asılan mavi ladin fidanı toprakla buluşturuldu. Rektör Ünüvar, akademisyenler ve öğrenciler tek tek toprak atarak dikimini gerçekleştirdikleri fidana can suyu verdi. Etkinlik dikilen fidanla anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.